Bilim insanları insan beynini internete bağlama teknolojisi üzerinde çalışıyor. Nöroteknoloji ve beyin bilgisayar arayüzleriyle mümkün gelişmeler. O alandaki gelişmeler insan beynini internete bağlama teknolojisinde yeni kapılar açıyor. Beynimizden gelen sinyaller özel cihazlar sayesinde internete aktarılacak. Bu teknoloji neler getirebilir? Felçli bireylerde hareket kabiliyetini artırma, İletişim engellerini aşma, eğitimde yeni yöntemler, mahremiyet ihlali ve düşüncelerin kontrolü riskleri gündemde. Özet. Bu teknoloji hem heyecan verici yenilikler sunuyor, hem de dikkatli değerlendirilmesi gereken riskler taşıyor. Sizce bu teknoloji geleceğimizi nasıl şekillendirecek, yorumlarda bizimle paylaşın.